Saadet Şen bizlerle olacak. Kendisi Türkiye'nin ilk kadın motivasyon konuşmacısı. Bu kısmı bir tekrar edeyim. Türkiye'nin ilk kadın motivasyon konuşmacısı. Kendisini daha da yakından dinlemek isterseniz, tanımak isterseniz Kuliste Buluşalım Podcast bölümünü dinleyebilirsiniz. yirmi yılı aşkın süredir liderlerden sporculara, C E O'lardan girişimcilere kadar pek çok kurum ve birey, bireyin potansiyelini maksimumuna taşımasına liderlik etmiş ve Türkiye'yi sayısız defa uçtan uca dolaşıp milyonlarca insanın hayatına dokunmuş bir isim Saadet Şen. Bu arada Kuliste Buluşalım Podcast bölümünden bahsedince çok böyle aklımda kalan bir kısmını size aktarayım. Bir bölümde, e, sevgili Esin Saadet Şen'e diyor ki, Saadet, o kadar çok sahneye çıktın ki yıllardır ülkeler geziyorsun, şehirler geziyorsun, sürekli konuşmalar yapıyorsun, sürekli hayatlara dokunuyorsun. Hala sahneye çıkmadan önce heyecanlanıyor musun? Ve Saadet Şen diyor ki cevap olarak, çok heyecanlanıyorum, sahneye çıkana kadar nefesimi tutuyorum, günlerce çalışıyorum. Çünkü daha iyi ne yapabilirim? Bir önceki konuşmamdan daha iyi nasıl bir bağ kurabilirim? Düşüncelerimi, hislerimi nasıl aktarabilirim? Hatta bir de ritüelim var her sahne öncesi yaptığım diyor. Alkışlarınızla Saadet Şen bizlerle beraber.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, ritüelinizi yaptınız.
Yaptım.
Sahne sizin o zaman.
Hoş geldiniz. Henüz kıymetli alkışlarınızı hak edecek hiçbir şey yapmadım. Henüz. Ama programın bitiminde bakalım beğenecek misiniz, mutlu ayrılacak mısınız? En azından ha bu işime yarar deyip denemeye değer bir şeyler bulabilecek misiniz? Şimdi ben on altı yaşında iş kurmaya kalktım, deli dediler. Dinlemedim tabii, devam ettim. Ee, iflaslar geldi. <laughs> Bunlar olurken asla desteklenmedim bu kuruşlarda. Ee, her seferinde gidip babama dert yanıyorum, şunu şöyle böyle falan ne yapayım? Bana diyor ki aklını kullan. Aklını kullan. İnsanlar akıllarını koyup kullanıp filleri tek ayak üstüne kaldırıyorlar. Tamam, nasıl yapacağım? Git bul diyor. Tabii gidip bulmaya çalışıyorum. İnsanlar filleri tek ayak üstüne nasıl kaldırıyorlar? Odadaki fillerden kurtulmaya çalışırken biz acaba dayanıklılığımızı ve bu kadar desteksiz bir hayatta motivasyonumuzu nasıl sağlayacağız? Öğrendim.
O filler nasıl tek ayak üstüne kalkıyor? Nasıl? Bir, bilenlere çok sordum. Hayat da bana yardım etti. Gerçekten işinin en iyilerini buldum. Onlarla önce ben öğrenci olarak çalıştım. Sonra dünyanın en iyileri, işlerinin en iyilerine danışmanlık yapabilme şansım oldu. Spordan, milli takım sporcularından, iş insanlarına, sanatçılardan, yaratıcılara, yaratı düzeyinde hem yapay zekayla hem sanatla uğraşanlara kadar. Ve birkaç bir şey öğrendim. Birkaç bir şey de deneyimledim. Şimdi bütün bunları şöyle bir süzgüden geçirdim. Üç parça, üç sır vermek istiyorum size eğer isterseniz. Şimdi size sırrımı söyleyeyim. Üç sır. iki doksan bir de neden? Aklınızda kalsın. iki doksandan bir tanesi şu. doksan saniye. Bütün duygularımız bedenimizde doksan saniye kalıyor. Dayanabiliyorsanız öfkeye, acıya, dayanamadığınız tahammülsüzlüğe, başarısızlığa, yıkılmışlıklara doksan saniye, yani bir buçuk dakika. Eğer tahammül edebilirseniz geçip gidiyor duygu. Öbür doksana gelince o doksan dakika. Her doksan dakikada bir burun deliklerimizden değiştirdiğimiz bir nefes var. Ne zaman? Gece uykumuzda. Eğer bu gece uykusuna dikkat kesilir, uykunuzun hijyenini tamamlar, derin uykuya dalabilirseniz beyin dalgalarınız ve frekanslarınızla bir sihir yaratıyorsunuz. Neden? Gün içindeki her şey resetleniyor, kaydediliyor, temizleniyor, sağlıklanıyor ve sizin bütün hücreleriniz dahil yenileniyor. Bütün sağlık sisteminiz, bilinç ve bilinçaltı. Bu yüzden gece uykusu çok önemli. Peki kaldı mı? Stres dolayısıyla gece uykularımızı kaçırıyoruz. Oysa gece uykusu bir hazine, bir sihir. Duygularımıza tekrar geri dönüyorum. Bir buçuk, bir buçuk dakika, doksan saniye. Eğer öfkenize, evet şu anda öfkeliyim, şu anda şu duygudayım, başarısız hissediyorum, hayal kırıklığına uğramış hissediyorum deyip bilebilirsek, bir, tam şu anda kalıyorsunuz ve şu anda kalmak elinizdeki bir sihirli değnek. Her şeyi şu anda yapıyoruz çünkü. Nereden çıktı bu? Çünkü zihninizi yönetirsiniz, hayatınızı yönetirsiniz. Peki soru şu, sihirli soru. Hayatınızın kontrolü sizin mi? Bir bakalım. Birileri gelip sizi mutlu ediyor, birileri gelip sevindiriyor, birileri gelip hay, neşeden zıplatıyor. Birileri gelip öfkelendiriyor, birileri gelip hayal kırıklığına uğratıyor, birileri geliyor çıldırtıyor. Kontrol kimin? Birilerinin, bir şeylerin.
Hayatımızın kontrolünü nasıl alacağız? Anda kalarak. doksan saniye anda kalarak. Duyguyu fark edin, şimdiki anda kalın ve nefes alın. Uykuya geri dönüyorum. Uykudayken Anadolu'da güzel bir tabir vardır, duymuşuzdur. Bir uyuyup uyanalım derler büyükler. Niye? Çünkü bütün dünyayla bağlantısı olan bilinçaltınız sorununuza, çözülemez sandığınız şeye ve muhtemelen sürdürülebilirliğe bir çare bulur. Bizim aklımız yetmez ama bilinçaltımız yeter. Nedir o bilinçaltı? Epigenetik dediğimiz genetik üstü ve neuroscience dediğimiz nörolojik bilimsel araştırmalar artık bize gösterdi ki biz sandığımızdan daha büyük bir şeyiz. Daha güçlü bir şeyiz. Balık sormuş, ben okyanusu arıyorum. Büyük balık cevap vermiş. E içindesin. Yani aslında dayanıklıyız. Hem de sandığınızdan çok daha fazla. Son yapılan bilimsel araştırmalar sandığımızdan daha güçlü olduğunu bize ispatladı. Peki biz bilmiyor muyduk? Biliyorduk. Elimiz kesildiğinde ya da yandığında ne yapıyoruz? Neden? Çünkü tükürüğünüzde antiseptik var. Ama ben bugüne kadar şöyle bir şey görmedim. Ah, elimi kestim, şunu bir antiseptikleyeyim. Yaparsınız. Düşündünüz mü? Hayır. Andasınız çünkü. Düşünmeye gerek yok ve bütün bu bilgi epigenetik olarak bedeninizde saklı. Her neye ihtiyacınız varsa, kafanıza her ne takılıyorsa, nasıl bir sorunla mücadele ediyorsanız olun, nasıl bir başarısızlıkla, acıyla, motivasyonsuzlukla mücadele ediyorsanız olun, bilgi bu bedenin içinde. Nasrettin Hoca'nın hikayesini bilirsiniz. Anahtarını kaybetmiş bir gün. Ararken sokakta komşusu yardıma geliyor. Her yere bakıyorlar, anahtar yok. Hoca diyor, burada düşürdüğünden emin misin? Yo diyor Nasrettin Hoca, burada düşürmedim. Ya? Ya nerede düşürdün? Evde düşürdüm diyor. E niye burada arıyoruz? Lamba burada diyor. Şimdi biz evi bıraktık, bu bedeni bıraktık, bu zekayı, bu sahip olduğumuz diğer güçlü yanları bıraktık, dışarıda arıyoruz. Acaba nasıl motive oluruz? Acaba kendimizi nasıl güçlü kılarız? Nafile. Tükenmişlikle karşılaşıyoruz. O halde eve, merkeze, kendi merkezimize geri döneceğiz. Dünya çoklu zeka üstüne araştırmalar yapıyor. Ben dört zeka üzerine son otuz yılımı verdim. Dört temel zekaya sahibiz. Bir, I Q'muz.
Bugün bütün gün yapay zekadan konuştuk. Henüz oraya yaklaşamadı bile yapay zeka. I Q'muz bu gezegende öğrendiklerimiz ama ezberlediklerimiz, bize öğretilenler. Dikkat, bilgi kirliliği var. Yani biri bir şeyi size yapamazsınız dediğinde hayır yaparsınız. Başkaları yapmışsa yaparsınız, başkaları henüz yapmamışsa da yaparsınız. İlk siz olursunuz. İki, kalbin zekası. Kalp görür. Gözle görülmeyeni kalp bilir. Eğer burada böyle bir acı, bir sancı, iki taşın arasında kalma, bir bıçak girme, çevrilme, bir kanama gibi his varsa dur diyor bedenin, dur. Yapılan tüm araştırmalar ama çok mantıklı görünüyordu dedikten sonra fatura ödeyenlerin aslında içimden bir şey hayır diyordu ama ben onu kaçırdım demesi. Arkadaşlar, hayat büyük büyük, sesli sesli cümleler, kelimeler, harflerle gelmiyor. Hayat fısıltılarla geliyor. Sizin şunlarınız, bakın onlara dikkat edin. Bir şey fark ediyorsunuz. Aha anlarınız böyle pat diye değil, küçük harflerle geliyor. Aha anlarınızda şöyle yapıyorsunuz. Hmm. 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 Yakalayın, vücudunuz sizinle konuşuyor, bir şey anlatmaya çalışıyor. İşte geldik bedenin zekasına. Beden de bilir ne zaman ne yapacağını. Böyle deli deli vurur Anadolu'daki insanlar büyük acı çektiğinde kadınlar tam buraya. Bura nere? Timus. Hı? Altında bütün bağışıklık sistemini güçlendirecek bir şey var. Buraya vurduğunuzda toparlanırsınız. Anında şimdiki zamana dönersiniz. Ama bunu düşünemeyecek kadar bir acının içindeyseniz vücut kendi kendine vurmaya başlar. Ne yaptığınızı bilmeden dövünürsünüz. Ha? Aslında vücut sizi açmaya çalışır. Ne dedik? Akıl zeka, zihin zekamız, I Q'muz, bedenin zekası var, kalbin zekası var, bir de spiritüel zeka. Yani ruhumuzun bilgeliği. Ruh bu gezegene hangi işi yapmaya geldiğinizi bilir. Peki neden bunlar gerekiyor? İşte son. Son adım. doksan dakika dedik, doksan saniye dedik. İşte sonu. Çok iyi bir neden lazım. Ve bu nedenin sizi aşması lazım. Kendiniz için değil, bırakacağınız miras için. Mirasınız ne olacak? Geriye bıraktığınız ne olacak? Meselenin özünü çok geç anladım. Dünyanın en iyisi olmanız gerekmiyor. Yapabildiğiniz en iyiyi dünyaya sunmanız gerekiyor. Elinizden geldiğince. Tabii hayat o kadar kolay olmuyor zaman zaman. Ağzınızı bir karış açık bırakacak öyle olaylar yaşıyorsunuz ki nefes alacak takatiniz kalmıyor.
Çünkü hayat her zaman, her zaman sizi daha çok sınıyor. Ama her sınamadan sonra güçlenip çıkarsınız. Her sınavdan sonra özünüze dönersiniz. Dönmeden bir adım ileri gidemezsiniz. Tıpkı geriye gerilmiş bir ok gibi. Ama hareket ettiğinizde her şeyi geçip gidersiniz. Bu yüzden yaşamınızda her ne varsa, size acı veren her ne varsa ona daha dikkatli bakın. Sadece sizin acınız olmadığını gördüğünüzde, onun için her yaptığınız planda, her yaptığınız stratejide, her adımınızda siz güçlenirken bütünü de güçlendirirsiniz. Ve böylece dayanıklı kalırsınız. Ve böylece alma verme dengesini tamamlarsınız. Bu yüzden bir buçuk dakikanıza, yani doksan saniyenize ve doksan dakika gece uykunuza bir yolunu bulun. Ve çok iyi bir nedene, kendinizden daha büyük ve anlamlı olan nedene sarılın. Bu üç ayak, saç ayağı sizi daha dayanıklı kılacak. Her zaman kolay olmayacak, size söz veriyorum. Ama yapabilirsiniz, size söz veriyorum. Çünkü sandığınızdan daha güçlüsünüz. Sorunlarınızdan daha güçlü. Teşekkür ederim.